Bazen Allah'a değil, yaşadıklarımıza kırılırız ama fark etmeden bu kırgınlığı ona yöneltiriz. Çünkü kalp yara alınca suçlayacak bir yer arar. Zamanla bu his içimizde sevilmiyorum duygusuna dönüşür. İşte tam o anda şeytan fısıldar. Bak, seni duymuyor, derdine kayıtsız ve kalp sevgisini geri çeker. Tıpkı küçük bir çocuğun annesi ona telefon almadı diye beni sevmiyor demesi gibi. Çocuk bilmez ki bazen kısıtlama içinde sevgi gizlidir. Bazen zarardan korumak içindir. Bazen zamanı henüz gelmemiştir. Biz de Rabbimizin rahmetini çocukça bir pencereden yorumlarız. Anlayamayınca da kırıldım deriz. Oysa bilsek ki Rahman olan Allah bizi her an gözetiyor. Hiçbir sessizlik ilgisizlik değildir. Ama biz onun bizi anlamadığını sanırız. Her şeyin doğrusunu bildiğimizi düşünür ve isteklerimizin gerçekleşmemesine çok kızarız. Tıpkı bir ergenin ailesinin sevgi dolu yönlendirmelerini kısıtlama sanması gibi. Biz de bazen Rabbimizin rahmetini yanlış yorumlarız. Eğer hala istediğimi vermeliydi diye düşünüyorsak, bir de çocuklarımızı düşünelim, okula gitmek istemezler. Oyunun başından kalkmazlar. Peki bu isteklerini yerine getirir miyiz? Sevgimizin gereği olarak tabii ki her isteklerini yerine getirmemeliyiz. Şeytan sadece günah işletmez. Bizi sevgiden, rahmetten şüpheye düşürerek uzaklaştırır. Ve Allah'ın merhametini göremeyen bir kalp zamanla her şeyin kendisine karşı olduğunu sanmaya başlar.